Şimdi düzenlediğin törenine.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hangi kategoride ödül alacaksınız?
Erkek kuaförü.
Bu arada çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
O zaman ben sizi kırmızı halıdan uğurluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yılın en iyi çıkış yapan erkek kuaförü Canfer Görmüş erkek kuaförü, alkışlarla kendilerini sahneye davet ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bana bu ödülü layık gören Black Blue Media ailesine çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.